Eski A B D Başkanı Reagan'ın hukuk danışmanı Bruce Fein. Asıl katliamı Anadolu'da iki virgül dört milyon insanı katleden Ermeni çeteler yaptı. Türkler arşivlerini açtı, Ermeniler reddetti. Ermeniler tüm dünyadan ama özellikle de Türklerden özür dilemek zorunda kalır. Reagan'ın talimatıyla Avrupa'daki askeri arşivler ve Osmanlı arşivlerinde araştırma yaptık. Soruşturmada Ermeni soykırımı iddialarının asılsız olduğu ortaya çıktı. bir buçuk ila iki milyon Ermeninin katledildiği iddiaları Ermeni tarihçilerin uydurması. Rumlar, Kürtler, Çerkezler, Araplar ve Ermeniler Osmanlı'da üst düzeylerde görev yapıyorlardı. Birinci Dünya Savaşı'nda Ermeniler ana vatanlarına ihanet ettiler ve Osmanlı'nın düşmanlarına katıldılar. Ermeniler, Kafkasya cephesinde Osmanlı'ya karşı Ruslarla birlikte savaştı. Türk ve Gürcü köylerini yağmalayıp içindekileri öldürdüler. Araştırmamız sırasında Türkler arşivlerini açtı. Ermeni tarafı arşivlerini göstermeyi reddetti.